Orta Doğu denilince akla genelde üç şey gelir: Çatışma, petrol ve bitmeyen siyasi krizler. Ama 2020 yılı bu bölge için görünmez bir milat oldu. Son 4 yılda Orta Doğu, belki de son 50 yılda görmediği kadar hızlı bir kabuk değiştirme sürecine girdi. Bugün 2020 sonrası Orta Doğu'nun nasıl şekillendiğini masaya yatırıyoruz. İbrahim Anlaşmaları'ndan Türkiye'nin normalleşme adımlarına, Suudi Arabistan'ın 2030 vizyonundan 7 Ekim kırılmasına kadar, Büyük Normalleşme ve İbrahim Anlaşmaları 2020'nin sonlarında Trump yönetimi gözetiminde imzalanan İbrahim Anlaşmaları bölgedeki satranç tahtasını yerinden oynattı. Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn, İsrail'le ilişkilerini resmen normalleştirdi. Bu sadece diplomatik bir imza değil, bölgenin paradigma değişimiydi. Arap-İsrail çatışması merkezli denklem, yerini İran'a karşı ortak cephe ve ekonomik işbirliğine bıraktı. Körfez ülkeleri teknoloji ve güvenlik istiyordu. İsrail ise meşruiyet. Ama bu normalleşme dalgası sadece Körfez'le sınırlı kalmadı. 2020 sonrası Türkiye'de dış politikasında belirgin bir rota değişikliğine gitti. Yıllarca gergin olduğu Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır ile ilişkiler yeniden kurulmaya başlandı. Dostları artır, düşmanları azalt yaklaşımı devreye alındı. Bölge liderleri artık şunu fark etmişti: ABD eski gücünde değil ve herkes kendi stratejisini kurmak zorunda. Bir diğer önemli kısım ise ekonomik dönüşüm ve Vizyon 2030. Siyasi sahnede normalleşme olurken ekonomik alanda da büyük bir dönüşüm başladı. Bu dönemin en büyük yıldızı kuşkusuz Suudi Arabistan ve Veliaht Prens Muhammed Bin Selman. Hedef nettir. Petrol dönemi bitmeden ülkeyi yeni bir ekonomik merkeze dönüştürmek. Futbol yıldızlarına akıtılan milyarlar, çölde kurulan kayak merkezleri, Neom gibi bilim kurgu görünümlü mega şehirler. Bunlar sadece birer proje değil, petrol sonrası çağa hazırlık. Katar'ın 2022 Dünya Kupası'na ev sahipliği yapması da bu yumuşak güç yarışının zirvesiydi. Orta Doğu artık sadece savaş muhabirlerinin değil, turistlerin, yatırımcıların ve sosyal medya fenomenlerinin bile rotası haline gelmek istiyordu. Diğer bir başlık ise jeopolitik satranç, Çin'in girişi, İran'ın sıkışması. 2023 Mart ayında dünya bir sürprizle uyandı. Suudi Arabistan ve İran yıllar süren rekabetten sonra ilişkilerini normalleştirme kararı aldı. Ve arabulucu Amerika değildi, Çin'di. Bu tek başına bile 2020 sonrası Orta Doğu'nun özetiydi. Artık çok kutuplu bir bölge. Bölge ülkeleri artık tek bir süper güce yaslanmıyor. Enerjide Rusya'ya, ticarette Çin'e ve güvenlikte Amerika. Hepsiyle ayrı ayrı masaya oturuyorlar. Bu pragmatizm rüzgarı Suriye'ye bile ulaştı.
Yıllarca izole edilen Beşar Esad, 2023'te Arap Birliği'ne geri döndü. Arap dünyası şu noktaya gelmiş durumda. Rejimi deviremiyoruz, o halde ilişki kuralım. Ancak tüm bunların yanında 7 Ekim kırılması, yeni düzenin çöküşü yaşandı. Her şey 2020 sonrası planlara göre ilerliyordu. Ta ki 7 Ekim 2023 sabahına kadar. Hamas'ın saldırısı ve İsrail'in sert karşılığı bölgedeki tüm hesapları darmadağın etti. Filistin meselesi yeniden bir numaralı gündem haline geldi. İsrail-Suudi normalleşmesi durdu. Çatışma Lübnan sınırına sıçradı. Kızıldeniz ticaret hattı hedef alındı. İran ve İsrail arasında doğrudan füze atışları yaşandı. 2020 sonrası kurulan pragmatik Orta Doğu hayali yerini yeniden güvenlikçi ve çatışmacı bir düzene bıraktı. Bölge şu anda ekonomik kalkınma ile tarihsel nefretler arasında sıkışmış durumda. Peki şimdi ne olacak? 2024 ve sonrası için Orta Doğu iki ihtimal arasında gidip geliyor. İyi ihtimal, çatışma durur, bölge Vizyon 2030 projelerine geri döner. Ekonomi yeniden öncelik olur. Ancak kötü ihtimalse Gazze'deki ateş yayılır, bölgesel bir savaş çıkar. Tüm mega projeler, tüm normalleşme adımları kül olur. Ancak bugün için kesin olan tek şey, 2020 sonrası Orta Doğu'da dengeler pamuk ipliğine bağlı. Eski ittifaklar güven vermiyor, yenileri ise henüz test edilmedi.